Buyur, hoş geldin Duran.
Hoş bulduk. Kısa konuşacağım.
E dur dur konuşursun. Şu işleri içeriği falan bir yola koyayım, hemen geleyim. Kızlar bir çay yollayın buraya.
Tamam.
Oh mis gibi oldu. Hadi buyurun sıcak sıcak. Ömer Bey öldün acından. Hadi ye. Hmm, mis gibi.
Ne oldu Ömer? Gene mi fenasın?
Çıkacağım ben, işlerim var.
Ömer bir doktor getireyim ben, iyi değilsin sen.
Sen beni zehirlisin Fatma.
Allah korusun Ömer. Ne diyorsun sen?
Uzak dur. Yaklaşma bana.
Ha Duran buyur konuş.
Üstünde anlaşmamız gereken birkaç mevzu var Ezo Hanım.
Bunları da iyice bir yıkayın.
Ha nedir?
Şöyle. Bu ballığa bu dükkana bir daha girmeyecek. Bu bir.
Ha başka?
Dükkana ortağız artık. Bu iki.
Senin de arkadaş göynünü deve taşı iyi yükünü eşek. Sen o vallahi bu saate kadar sağ kodun da şimdi gelip dükkandan içeri girmeyecek mi değilsin?
Bu da işten atılacak. Bu da üç.
Polisle geleceğim. Aklınız varsa bu dükkandan gitmiş olursunuz ben gelene kadar.
Kusura kalma Ezo Hanım.
Al kızları gidin Ezo. Ben beklerim. Gelsin bakalım.
Kimse kalmayacak, ben beklerim. Aa yeter be. Kimse işime karışmasın dedim. En az demedimse on kere dedim.
O bir daha gelmeyecek Ezo Hanım. Boşuna kalp kırma.
Anam bütün manyaklar da bizi buluyor ha.
E hadi.
Alo. Recep, ne yapıyorsunuz kuzum?
İyiyiz. Otelde kaldık işte dün gece. Havalar nasıl evde?
Ey ey, süt dökmüş kedi gibi oturuyor. Dertlendi durdu akşam.
Ne diyorsun, gelelim mi yani?
Gelin bana kalırsa. Gazı indi, kalıverince bomboş evde.
İyi bakalım. Sen iyi misin?
İyiyim yavrum, iyiyim. Bir sorfa donatırım akşama, yumuşatırız hep beraber.
Tamam. Gelin diyor.
Benim odam hangisi olacak?
En güzeli.